Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Repo üzerinden bir şey deniyoruz. Yanımda Nogit, Eray var. Eray, Sosis, Nogit.
Koş koş koş.
Bu kamera yavaş geliyor.
Eren, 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 Eren bana doğru bak. Bana doğru bak. Böyle bak, tamam mı? Bekle.
Ee, ne yapabiliyorum Eray?
Aa, gençler.
Nasıl yapıyoruz lan onu?
F'ye basıyorsun, yazıyorsun.
Ya.
Lan arabayı almadınız mı?
Bana mı soruyorsun lan onu?
Ama arabayı almadan loot yapmaya çalışıyoruz. Geldim.
Bulut arabası mı?
Hı hı.
Dur bekle, şöyle sesini biraz kısmam lazım. Bak. Şimdi oynayabiliyoruz mu diye sorsanız bilmiyorum. O yüzden ben böyle.
Bir şey paketini falan mı açtın lan?
Ben mi?
Evet.
Yok, ses arttırdım sadece.
Bir şey koktu.
Burada lootlar var.
O zaman hırsız geldi, parfümü kokuyor.
Yok. Buradaki nasıl alacağız? Bas üstüme.
Evet, ben alıyorum.
Neyle alıyorsun?
Eren normal sol klik işte. Bak orada bir tane daha var.
Ya,
Ya bak Eren.
Pink var ya.
Eren.
Buyur.
Şimdi sessiz ol. Bir tane dayı var, tamam mı? Bu haritanın kötü karakterlerinden biri şu an o. Kör bu adam. Sen ses... Aha böyle oluyor işte. Ses yaptığın anda sana sıkar böyle. Eren öldü mü lan? <laughs>
Baktım.
Bahtını sikeyim.
Eren seni niye vuramıyor lan bu? Lan. Öldün ki Eren.
Susun lan.
Oğlum nasıl ölmüyorsun?
<laughs>
Oğlum bu imkansız lan. Bak.
Abi sen gusülü neyle aldın?
Abi sen gusülü neyle aldın?
Bize bir tarif ver.
Bize bir tarif versene.
Onunu satayım, baloncu çocuk geçti Eren'in yanından. Oğlum bir dakika, yanından nasıl geçip gidiyor o senin?
Bunu safı kırmışlar.
Orada hemen.
Dayıoğlu.
Niye donuyoruz?
Dayıoğlu.
Ya seni patlat.
Seni patlat.
Sen de patlat.
Dayıoğlu.
Patlatırsam.
Bak oğlum bana sıkıyor adam. Bu ne yapıyor oğlum?
Var mı?
Otizm mi bu? Ananı sikeyim.
Evet.
Bu bana vuruyor galiba bu.
Oğlum tutup dövün lan onu. İkiniz birden tutup atsanız onu.
Ananı sikeyim. Yapıyor. Ben bir şey yapamam buna.
Vurun, çarpın duvara.
Tutulmuyor ki.
Eray o kafayı sana taktı.
Oğlum.
Lan genç. Bana bak bana. Yüzüme bak. Aa, dayı geldi Eren arkada Eren. Aa geberdin.
Ananı sikeyim. Oğlum benim nasıl bir şey... Neyse.
Abi herkesi vuruyor ha.
Herkesi vuruyorsun ha.
Ve şimdi ne olacak?
Bu deneme turuydu.
Bu kadardı bu oyun. Böyle mi bu oyun?
Yok lan. Normal loot tamamlayıp ikinci şey markete gidecektik. Markette silahlar, yetenekler falan var.
Dayıoğlu.
Ama <coughs>
Eray.
oğlum siz nasıl bir abdest aldınız lan?
Oğlum nasıl konuşuyor? Ben ne olmadı?
He?
Ben de böyle ses geliyor mu gibi mi öyle?
Aha. Evet.
Dayıoğlu.
Bir şey deneyeceğim İlk abi.
Teyze kızı.
Oy.
Emmi.
Oğlum siz <laughs> ne yapıyorsunuz lan? Eray şu balonu patlatsana.
Dayıoğlu. Oğlum sen ne uzuyorsun Eray?
Eray çocuk ooo. Abi deneme turuydu bu. Hadi.
Evet arkadaşlar video bu kadardı 5 dakikalık.
Ne 5
Sana öğretmek için böyle oynadık ya. Yoksa biz yani profesyonel insanlarız.
Oğlum biz dördüncü tura kadar geldik.
Burada birbirimizi öldürüyoruz abi.
Öldürüyoruz abi.
Benim tek uzman
Benim olduğum yer.
Kaybedenler Kaybedenler kralı olacaksın.
Bak küçüldüm oğlum.
Harika. Hiçbir şey yok.
PUBG bro.
Silahım gitti. Oğlum silahım gitti.
PUBG bro. Bu ne oğlum? Öyle artık İlker abi.
Oğlum sen neredesin lan? Lan bir canım kal. Oha!
Oğlum nasıl vuruyoruz birbirimize? Ben anlamadım ki bir şey ya.
Sallayarak.
Birbirimize vurdun işte. Tutacağın şeyleri sallayacağım.
Benimki sallayana 10 dakika geçiyor.
Alışıyorsun. Bak Eray.
I am the king of the motherfucker.
<laughs> Eray kaybedenler kralı oldu yine. Lan!
Biraz benim niye pembe?
Eray.
Niye pembe?
Sen mor olmuşsun oğlum. Kılıbıksın.
Mor olmak istiyordum da ben pembe olmuşum kardeşim.
Mor olmak istiyordum da ben pembe olmuşum kardeş.
Ne oluyor oğlum? Benim mouse sanki geç geliyor. Onu nasıl düzeltiyoruz?
Pink var, pink pink.
Evet Eren, sende şu an pink var. Yüzlerdeydi. Abi yine aynı harita herhalde ya.
Yapma Eray şunu.
Samar bro, samar millet sever.
ASMR bro, ASMR millet sever.
Yani yine aynı harita. Bakalım.
Bu ne işe yarıyor? Kim bu? Eray bu ne işe yarıyor?
Ha, bizi götürtüyor.
Ha, bizi götürtüyor.
Ha.
Ya bunu sahibi.
Ya bunu sadece sunucu sahibi yapabiliyor.
Eren bak sağ üstte şey var. Para var, gördün mü?
Evet 1000 liramız var. 1500 oldu.
O parayı, ha, tamam. Sağ üsttekini alma bak. 8876 var ya, o kadar para toplamamız lazım. Bu bölümü tamamlayabilmek için. Eray şimdi o arabayı alacağım.
Al şunu da yol. Lan oğlum dur lan. Ha, para kaybettim. Bunu nasıl mı koyacağız?
Eray böyle ya, full troll. İster oraya koy, ister alana koy. Ama alana koyarsan paraları saymaya başlıyor. Yani direkt şey yapar.
Oğlum ben hasar veriyorum bunlara.
Yani uy, lootlar orada. 1900 güzel. Yani çarptırmamaya çalış.
Ha, ben de üstüne zıpladım ben. Gel baba gel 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 500 lira gel. Ekmek parası.
Bu ne oğlum ya? Bu pinkle oyun mu oynanır ya?
Yayını kapatırım en kötü ya. YouTube'a çekeriz sadece.
Ya Totoş'a bak, arabayı da burada bırak şey direkt ya.
Ananı sik.
Aa.
Aa.
Hay ananın.
Aga benim yarak kafa küçücük <laughs> kaldırmıyor.
Eren bir tane yaratık var. Onunla yakınlaştığın anda seni direkt çekiyor. Çekip öldürüyor. Mıknatıs gibi bir şey düşün.
Oğlum bu niye yukarı kalkmıyor ama?
O senin performansın. <laughs> Adam burada.
İşte <laughs> benim yarak küçük değil mi işte onu kalkma diyorum ya.
Yaratık buraya geliyor. Eren. Sen öleceksin gibi. Koy onu Eren. Eren gel hemen. Yaratık tam arkanda.
Ne haber bro?
Arabayı böyle koyalım. Saklanın. Saklanın da kadar.
Bir şey yapma.
Oğlum buraya geliyor ya. Saklanın dedim.
Aa.
Bro, kaybedenlerin kralı olmanın sorumlulukları var.
Kaybedenlerin kralı olmanın sorumlulukları var.
Uy ben senin buradaymış.
Gelsene. Gelsene.
Gelsene.
Kış.
Kış.
Şşş.
Hoş.
Eray bir dur oğlum. Eray direkt öldürüyor oğlum, ne yapıyorsun ya?
Burada çekemez.
Çekemez herhalde.
Değil mi lan?
Değil mi lan?
Her tarafta çekiyor. Loot arayın loot. Yeteri kadar paramız yok. Oğlum burada loot doldu lan. 4 tane falan loot var ama hepsi küçük şeyler tabii.
Gel baş buldum gel.
Ya baş buldum gel.
Okey. Ay yine geri geldi bu.
Amına kodumun çocuğu beni vurdu.
Eren öldü.
Oğlum sesim çıkmadı, beni nasıl vurabiliyor?
O bu görüyor oğlum, hepsi de sesle değil ki.
Ha? Keşke falan önceden söyleseydiniz.
O dayı kör. Eray onu koyduğundan da gider. Eray geri çek. Eray geri çek. Araba burada.
Link var.
Ink var.
Tamam, tamam şu an çektin. Tamam şu an çektin. Bana bırak onu şimdi. Sen yaratığa bak, ben bunu arabaya bırakıyorum.
Rock and roll baby.
Rock and roll baby.
Loot vardı.
Loot var da.
O neydi? Sen bir şey koydun. Eray
Aha.
Aa.
şu sağ tarafta var ya. Gelsene benimle. Baksana bak burada loot dolu. Görüyor musun? Gel. Bak burası. 1, 2, 3 tane loot var.
Öldü sen gözü.
Şunları Eray şunları al gel. Binlik bunlar gel.
Oğlum ben öldüm öldüm.
İstersen bir Eren. Eray.
Öldüm lan öldüm öldüm.
I am looting.
I am looting.
Ben de mi?
Arabayı getirseydik ya.
Arabayı geçseydik ya.
Araba dolu ağzına kadar ya.
Ben gamma %100 çektim. Vallahi her şeyi görüyorum şu an.
Arabaya koy, arabaya koy.
Oho.
Oho.
4 parayla kurtardık.
4 parayla kurtardık.
Tamam, tamam kalsın o zaman orada. Sıkıntı yok. Ama bundan sonrakileri arabaya koy. Araba zaten dibimizde ya. O ne lan?
Diş.
Oğlum bir şey konuştu lan az önce sağ taraftan.
Bunu mu diyorsun?
Aa Eray yukarıda büyük loot var lan. 4000'lik olması lazım bunun. Gördün mü? Ya beni kaldır.
Bekle.
Garip bir oyun ya.
Okey.
Okey.
Dur. Bir tanesini aldım.
İki loot var
Loot var orada.
Ay ben seni.
orada.
Lan ya abi değeri gitti ya. Evet iki loot var. Bırak tamam lan bırak lan yeter lan. Bunun çok değeri gitti ya. 2000 küsürdü gitti. Sıkıntı yok. Bir tane daha var onu da alalım. Sus lan.
Oğlum biri ağlıyor amına koyayım.
Ha.
Kim ağlıyor?
Bebek alıyor. Evet tamam yeter gel.
Bence de.
Kafana insin de sen göre benimkini.
Paketliyorum.
Paketliyorum.
Atlama atlama. 23 gün güzel.
Şimdi ne olacak?
Şimdi birinci aşamayı tamamladık. Birinci bölüm bitti. Şimdi markete gideceğiz. Markette bakalım yeteneklere meteneklere.
Ben kaldım abi.
Bir de daha fazla para
Bir de daha fazla para istiyor.
İki aşamalı oyunlar var. Şimdi hatta iki aşamalı olacak. Onların birinci aşamasını tamamladı. Senin cesedi o arabaya koyarsak
Bir oyun.
Bir de oyun.
sen canlanıyorsun bir canla. Devam ediyorsun.
Doğdum işte.
Eray. Eray bir bekle. Karmaşayı yaratma. Eray bak bekle. Bak karmaşa yaratma. Direkt sıkarım sana.
Anasını sattım oyunu.
Anasını sattım oyunu. Bak
Bak
Abi
para varken vermiyor.
para verken vermiyor.
kim ya? Allah. Eren bak gel buraya. Gel lan neredesin? Gel buraya. Alo. Lan mavi lan. Bak bunlar yetenekler.
Hmm.
Bak şu canını arttırır.
Şu mu?
Stamina'yı arttırıyor. En baştaki canını arttırıyor. 120 oluyor canın. Bak fiyatları da yazıyor zaten.
Okey.
Bunlar yetenekler.
Bende kaç para var?
Sonra başka silahlar falan. Seninle alakası yok. Genel toplam paramız var. 23K yazıyor ya.
Ben ne alayım oğlum o zaman?
İster al ister alma.
Bana bir şey söyleyeyim, ben alayım.
Yere attıklarımı al ya.
Yere attıklarımı al ya.
Sen ölmüşsün değil mi? Senin canın kaç şu an Eren?
Bir.
Tamam gel Eren. Sana şu 50 canı alalım direkt.
Merhaba Eren abi.
Merhaba merhaba.
6K.
Nasıl?
Bak bunu da alalım. 13K'sı gitti zaten.
Allah'ım yanıyorum.
Okuyun git.
Kokuyor mu? Ha.
Bu ne oğlum?
Tamam mısınız?
Bana can aldınız mı? Nerede benim canım hala bir.
Daha almadım.
Tamam gel gel daha almadık.
Daha almadım.
Canlar burada. Şimdi satın alacağız. Tamam. Bu kadar mıyız? Okeyiz. 23 kanlı
Evet.
Pezevenk oyun.
15K'sını harcadık.
Ondan aldım. İyi.
Gel Eren. <coughs>
Kaçmışım.
Gelin abi, gidemeden başlatmıyoruz. Başlatamıyoruz. Tamam.
Ulan İlk abi.
Tabii ki abi. Bir kere paramız varken
Bir kere paramız varken vermiyor şuna.
Vallahi. Şimdi Eren gel. Şuna aynı tutar gibi yap. Yani sol klik E'ye bas. Tamam. 50, 51 oldu canım.
Hı.
3 tane stamina mı vardı?
biri hızı ben aldım.
Biri hızı ben aldım.
Tamam hızlı sen aldın. Ben stamina aldım. Eren yine aynı şekilde. Al o kutuyu. Şu kutuyu al yerdeki.
Hı.
E'ye bas. Staminan 50 oldu.
Bir de bu işte biz de can verek ilk abi.
Bir de bu işte biz de can verek İlk abi.
Ha aynen. Gel bizim canımız şöyle seninkini 70 yapalım.
Oh, Allah ne yaptın? Öptünüz mü? Ne yaptınız oğlum?
Bizim canlarımız 90'a gitti. İndi. Sen bizim fulldü ya. 10 canımızı sana verdik.
Hı hı.
10'ar canımızı. Daha fazlasını da verebiliriz.
Emcükledin bizi yani bildiğin.
Emcükledin bizi yani bildiğin.
Aynen aynen.
Yaparım o işi.
Bu harita güzel.
Oğlum benim dili konuşuyor lan bu.
Gelmen, gelmen kuzum.
O ne oğlum?
Bu tam Eren'in dili harbiden ya. Allah. Eren geçen onu kırmıştım. Bakalım başarabilecek misin? İşte bu.
Başka bir şey yok.
Değil mi?
Aa gitar var burada.
Tamam işte onları alacaksın. Çarptırmadan getir.
Oğlum benim de çok geç geliyor ya. Pinkli pinkli geliyor.
Eray şurada fener var lan. Oğlum. 1400'müş.
Bak görüyor musun? Ben var yok.
Fener'i ilk defa görüyoruz değil mi la?
Aynen.
Oğlum bu arkadakini alsaydınız ya. Aa,
Aa, bu kız çok etkiliyormuş.
Onu çarptırdığın anda fotoğraf çekmeye başlıyor.
Çekti zaten beni ya.
Yaklaşman.
Yaklaşma kuzum.
Ananın ağzı.
Arabaya yaklaşırsan. Eren tekerleği de şey yapınca
Oğlum bu gitarı kim yere koydu?
Kim yere koydu?
Ben.
Yere al. Abin yere koydu galiba. Oğlum 4300 ne lan? Bana doğru getir, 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 getir. Tamam.
Hazırlansın duvara. Kapıyı kapatalım. Aç da yolu aç. Vay anasını avradını. Oğlum ne oldu?
Yola yara.
Bana bir şey oldu lan. Nereye düştüm ama?
Ha, şey. <laughs> Aga ne oluyor?
Okey.
Okey.
Oğlum ne git ya.
Aga ya.
Ne git ya.
Heh.
Lan lootların üstünde tepinme.
Lan lootların üstünde depinme.
Ben bu şeyi anlamadım ya. God of War'ı anlamadım ya.
Karşıma geç.
Karşıma geç.
Niye anlamadım oğlum? Bas, bas gel. Eray bir bırak şunu.
Aman kodum sana öldürürüm beni ya.
Okey.
Okey.
Çok kötü bitmedi mi oyun ya?
Yok
Aha.
Niye oğlum? Sonunda Kratos huzur buldu lan.
sonunda Kratos huzur buldu lan.
Ben alımımı buldum kanka. Allah'a emanet olun.
Allah belanı vermesin. Çok korktum lan.
Uy, almış. Oğlum boks işi kaç kaç.
Boks uçuyor.
Benim burada çok loot var da.
Benim burada çok loot var da. Teker teker
Teker teker.
Geliyorum Eray.
getirmek çok sıkıcı ya.
Nasıl yaptın onu?
Neyi?
Ona bastım oradaki lan.
Ha, onları sikeyim.
Küfür yok.
Oğlum biz realistik oynayan insanlarız.
Ne oldu? Ya seninki de manyak.
Naşına ne oldu?
Yüzeye kapat.
Oğlum marş çalıyor amına koyayım.
Abi telefon çalıyor.
Telefon çalıyor abi.
Telefon çalıyor abi.
Aa gitar var orada.
O ne lan, bir şey var herhalde burada.
Burada çok şey var.
Orada çok şey var.
Oğlum oyunda çalıyormuş lan.
Ha köpek var. Eren bak bu köpek senin başına gelip havlarsa bunu seveceksin. Sevmezsen yaratığa dönüşüyor. Eren senin yanında.
Kratos'a
Kratos'a dönüşüyor.
Eren mi?
Nerede oğlum bu köpek?
Ya kaç kişi
Tamam gitti.
Ha.
Eren de gelmiş mi?
500 liralık, 500 liralık buldum.
oynuyorsunuz?
Normalde 4
<coughs>
Eren de geldi işte 3 kişi.
Ha.
Can da olsaydı Can da geldi. O da zaten o da aldı oyunu.
Ne konuşuyor?
Hayır oğlum benim oyunda sesim geliyor mu?
Oyundan seslerinizi kapattım. Normalde oyun içinde konuşursak daha iyi oluyor da.
Evet, devam için konuşalım.
Kapıyı buldum galiba.
Kapıyı mı buldun?
Yok bulmamışım.
Oğlum biz onu niye tamamlamıyoruz lan?
Hayda.
Yeter daha. Onu tamamlayak değil mi?
Siyah karı var.
Ha. 1200 şey buldum.
Büyük. Kaç mı?
Ya köpek git, siyah karı var yıka.
Eray 25.000.
Siyah karı diyorum, 25 diyorum.
Dur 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 gitme dur. Kim bu? Bu gitmiş. Ananı sikeyim ne oldu?
Oğlum ne yapıyorsun?
Benim biraz geç gidiyor ya. Neyse YouTube. Bu ilk bölüm olsun. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 belli olmaz.
Ay ben
Ay ben böyle işin ya.
Noik bir şey diyor mu?
Eren bu ilk aşama. Bu ilk aşama. İkinci aşaması var bir de bunun.
Tamam devam edeceğim ya. 20-20 dakika, 20-20 dakika bölüyor mu videoları?
Eren köpek geldi. Eren sevsene şu köpeği.
Ananı sikeyim. Nerede bu amına koyduğum köpeği? Havlıyor bana. Nasıl seviyoruz?
Bir kere tıklayacaksın. Gözleri kırmızı
Ya kadın
Ya kadın geldi
olmaya başlayınca
geldi
İlker abi.
mahvolur.
İlker abi, siyah kadın.
Siyah kadın.
Bak.
Oğlum yapacak bir şey yok. Tamamlamaya çalışıyoruz görevi.
Sen gel bana git.
Hadi.
15.000'lik şey var.
Buyur.
Buradan bu arada. Ay beni o zaman Eray seni. Sen niye buraya geliyorsun?
Ne?
Ne yapacağız oğlum? Nereye gittiniz amına?
Saklan saklan.
Nasıl saklanıyoruz? E'ye mi basıyoruz? Q'ya mı basıyoruz?
Q'ya bas.
Neyse YouTube. Ne ya oğlum? Burada kapatılmaz ki aksiyon ortasında.
<laughs> Çok komikler ya. Anahtarı böyle açıyor ya. Hepsi çıktı, sadece şu kaldı.
Neyse YouTube Allah'a emanet olun.
Şimdi ben önden gidiyorum. Arabayı alıp gelin.
Böyle. Oradan şey.
Noik bir şey diyorsunuz mu YouTube kayda?
Bak burada çıkar.
Allah'a emanet olun.
Oğlum kim işiyor amına?
Evet.